Numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı parantez içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır diye soruyor. Kızılötesi bölgeye duyarlı, hassas, eş anlamlı. Hani diyoruz ya toplumsal meselelere duyarlı bir adam. Yani o konularda hassas bir adam gibi. Duyarlı ve hassas eş anlamlı. Burada herhangi bir problem yoktu. Geçtiğimiz yılın başında görevine, vazifesine başladı. Görev, vazife eş anlamlı. Yine burada da bir problem yok. altı buçuk metre çapında. Değerli öğrencilerim, çap bir şeyin genişliği ya da boyutu anlamında kullanılır. Yani uzunluk anlamında değildir. Genişlik anlamındadır ve aynı zamanda boyutları belirten bir unsurdur. Buradaki uzunluk ifadesi çapı karşılamıyor. İmal edilmiş, üretilmiş aynı şeydir. Hatırlayacaksınız, bu ürünlerin üzerinde yazar. İmal tarihi, yani üretim tarihi anlamında arkadaşlar. Bir de son tüketim tarihi yazar. İmal demek ilk üretildiği zaman üretimdir aslında. Onun için imal edilmiş, üretilmiş bunlar birbirlerini karşılar. Birleşimden meydana geliyor. Eğer bir şeyden meydana geliyorsa oluşuyordur ondan. Onun için bu da yine doğru açıklamadır. Cevabımız C şıkkı olacak. Bu parçada numaralanmış deyimlerden hangisi yanlış açıklanmıştır diye soruyor. Örneğin dil dökmek, inandırmak, kandırmak ya da yararlanmak adına tatlı sözler söylemek. Hani çocuklar bunu çok yapıyor aslında. Dil döküyorlar. Anne ne olur şunu ver, anne ne olur şunu ver, anne ne olursun ver, anne ne olursun ver. İşte bu dil dökmektir arkadaşlar. Kandırmak, inandırmak vesaire bunlar için söylenmiş tatlı sözlerdir. Onun için bunda bir sıkıntı yok. Dili yanmak, üzüntü ve eziyet çekmek. Ya bunu söylediği için dilim çok yandı ya da bunu söylediğim için dilim çok yandı. Ya çok üzüntü duydum, acı çektim anlamında. Bu da yine doğrudur. Dili tutulmak aa, olabilir. Çok büyük korku olabilir. Aa, sevinçten konuşamayabilir. Yani sevinç, korku, şaşkınlık gibi sebeplerle birdenbire söz söyleyemez hale gelmek. Bu da doğrudur. Dile getirmek bir şeyi söylemek için kullanılır. Hani bunu toplantıda dile getir. Yani açıkla, ifade et gibi anlamlarda kullanılır. Bu da doğru. Dil uzatmak kötülemektir. Hani eski Türk filmlerinde çok kullanılır. Derler ki ya sen benim işte kadınıma dil uzatamazsın. Yani kötü konuşamazsın. Kötü söz söyleyemezsin gibi ifadeler eski Türk filmlerinde, Yeşilçam filmlerinde çok kullanılırdı. Dil uzatmak, alay etmek, eğlenmek anlamında kullanılan söz değildir. Kötülemek anlamında kullanılan bir sözdür. Onun için bu yanlıştı arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı olacak. Dünya Sağlık Örgütü'nün bu parçada belirtilen oyun oynama bozukluğuna yönelik tanımları hangi kavrama karşılık gelmektedir diyor.
Bire baktığımızda diyor ki çevrim içi ya da çevrim dışı oyun oynamanın kişinin hayatında önemli yer etmesi, her şeyden daha değerli görmesi. Yani çocuk oyunu her şeyden daha değerli görüyor. Annesinden daha değerli görüyor. Okulundan daha değerli görüyor. Yemekten içmekten daha değerli görüyor. O zaman ne diyebiliriz? Öncelik verme diyebiliriz. Çünkü diğerlerindense oyun oynamayı önceliyor. İhtiyaç duyma değildir, anlam arama değildir, kaygı duyma değildir, ihtiyaç duyma, gerek duyma değildir. Direkt cevabımız çıktı. Ama diğerlerine de bakalım. Kişinin dijital oyun oynama davranışı üzerinde iradesini kaybediyor. Bak iradeyi kaybediyor. İrade yok. İrade yoksa ne yok? Kontrol yok arkadaşlar. Fiziksel, zihinsel ve sosyal olarak olumsuz sonuçların varlığına rağmen oyunlardan uzak duramıyor. Yani oyunlara artık ne olmuş? Bağımlı hale gelmiş. O zaman burada kontrolsüzlük vardır. Çünkü iradesini kaybediyor. Buna da söyleyebiliriz. Okula, işe gidememesi, derslerinde, işinde problem yaşaması, aile yaşamını aksatması, bunlar da bozulmadır arkadaşlar. Hem okul hayatı bozuluyor hem aile yaşantısı bozuluyor vesaire. Onun için cevabımız A şıkkı olacak. Yukarıda verilen iki numaralı cümleyle ilgili hangisi söylenebilir? Eğer soru kökünde iki diyorsa önce birden başlayacağız. Eğer soru kökünde bir deseydi sonra önce ikiden sonra birden başlayacaktık. Hadi başlıyorum. Diyor ki güneş ışığına maruz kaldığımızda derimizde D vitamini sentezi gerçekleşir. Bu süreç genel sağlığımızı destekleyerek, destekleyerek kemiklerin güçlenmesine yardımcı olur. Burada D vitamininin sağladığı faydalardan bahsediyor. Ne gibi faydaları varmış D vitaminin? Eğer güneşte kalırsanız D vitamini alırsınız. Bu da genel sağlığımızı destekler ve vitamin sentezi gerçekleştirir. Bunun sonucunda da kemiklerimiz güçlenir. D vitaminin faydalarını anlattı. İkiye baktığımızda özellikle genç bireylerde güneş ışığına maruz kalmak deride melanin üretimini hızlandırarak cilt kanseri riskini artırabilir. Bu durum günümüzde sıklıkla rastlanan bir sağlık sorunudur. Yine burada da güneş ışığına maruz kalınca cilt kanserine yakalanabileceğini söylüyor. Tabi burada D vitamini faydaları dedik ama bu D vitamini nereden alıyor? Güneş enerjisinden aldığı D vitamini. Burada güneş enerjisi, güneş ışığının faydasından D vitamine dönüştüğünü ve fayda olarak insanların karşısına geldiğini söylüyor. Ama burada güneş ışığının cilt kanserine neden olduğunu söylüyor. Burada da neyi anlattı? Olumsuzluklarını anlattı. Değerli öğrencilerim, eğer bir yerde olumlu bir durum aynı şeyle ilgili aşağıda olumsuz durumunu veriyorsa biz buna ne diyoruz? Paradoks diyoruz. Hocam paradoks nedir? Paradoks demek çelişki demektir arkadaşlar. Bakın birinci cümlede ifade edilen konuyla çelişen bir durum. Güneş ışığının faydası, güneş ışığının zararı. Demek ki bu ikisi birbirine tamamıyla zıt şeyler. O zaman burada paradoks, çelişki var diyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Bu paradoksu da not alın arkadaşlar. Paradoks çelişki demektir. Yani iki durumun birbiriyle uyumsuz olmasıdır.
Birinci cümledeki olgunun genç bireyleri neden daha fazla etkilediğini, böyle bir bilgi yok. Neden gençleri daha fazla etkilediğine dair bir unsur yok arkadaşlar. Evet, gençlerde özellikle problem yaşattığını söylüyor genç bireylerde ama neden gençlerde problem yaşattığını söylemiyor arkadaşlar. Buna yönelik bir bilgi yok. Onun için bu gitti. Birinci cümlede belirtilen olgunun her bireyde gerçekleşmediği, böyle bilgi yok. Her bireyde gerçekleşmiyor vesaire, bunu anlatmıyor. Birinci cümlede belirtilen olumsuzluğun doğurduğu sonuçlara değinilmektedir. Bakın buradaki olumsuzluk yok arkadaşlar. Burada birinci cümlede olumlu bir durum vardı. Olumsuzluk diyemeyiz. Birinci cümlede değinilen düşüncenin bilimsel olarak kanıtlandığı. Hayır, birincide olumlu fayda, olumlu yönlerini söylüyor. İkincide olumsuz yönlerini söylüyor. Yani ikinci birinciyi destekleyici bir şey değil. Onun zıttına tam tersini söyleyici cümle. Onun için bu da olamazdı arkadaşlar. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre hangisi getirilebilir? Değerli öğrencilerim, boşluğumuz şurada. Bizim şuralarla ya da en başlarla aslında çok işimiz yok. Buraya getirdiğimiz cümle bir önceki cümleyle, bir önceki cümle nereden başlıyor? Buradan başlıyor. O zaman burayla işimiz var. Ya da bir sonraki cümleyle nerede bitiyor cümlemiz? Şurada. Asıl olarak biz önceki ve sonraki cümleyle anlam ve yapısal olarak uyumlu olmasına dikkat edeceğiz. Bakalım şimdi sabah uyandığımızda çoğunlukla güneşe, bulutlara, kuş seslerine ve sabahın ferahlatan serinliğine değil, telefona, tablete, televizyona açıyoruz gözlerimizi. Yani biz güneşe bakmıyoruz, buluta bakmıyoruz, kuş sesine bakmıyoruz ya da dinlemiyoruz onu. Ne yapıyoruz? Tablete, telefona, televizyona gözlerimizi açıyoruz. Nokta nokta nokta. Daha sonra gece yatmadan önce sosyal medya hesaplarımıza bir şey paylaşmışsak sabahın ilk ışıklarındaki onlardaki beğenileri, başkalarının paylaşımlarını, yorumları gözden geçiriyor. Takipçi sayımızın artıp artmadığına bakıyoruz. Bakın ne diyor arkadaşlar? Sabah uyandığımızda ilk yaptığımız şey ne? Telefonu elimize almak diyor ve gece yatmadan önce sosyal medyada paylaştığımız şeylere bakmak. Aslında sabah biz neyle uyanıyoruz diyor? Telefonla, tablette, sosyal medyayla uyanıyoruz diyor. A şıkkında teknolojik ürünleri hayatımızdan çıkarmak istesek de bu bağımlılığın önüne geçemiyoruz. Bakın hayatımızdan çıkarmak istediğimize dair bir bilgi yok. Sonrasında da onu çıkarmak istediğimize dair bir bilgi yok arkadaşlar. Burada örnek veriyor. İşte sabah uyanır uyanmaz nelere baktığımızı söylüyor. Bu olamaz. İnsanlarla olan ilişkilerimizin çoğu zaman bu cihazlar yüzünden bozulduğunu. Bakın burada yine insan ilişkilerinin bozulduğunu söylemiyor bu iki cümlede. Onun için bunu da geçtim. Güne içimizi ısıtan güzel bir şarkı dinleyerek, içine düştüğümüz bir kitabın birkaç sayfasını okuyarak başlıyoruz. Hayır, kitabı okuyarak başlamıyoruz. Sosyal medyaya bakarak başlıyoruz güne. Yaşamın stres ve sıkıntılarını geçici olarak unutmak için olsa da hiçbirimiz sorumluluğumuzu yaşamak istemiyoruz. Burada sorumluluktan kaçtığımıza dair bir şey de yok.
Telefonun alarmı ile uyandıktan kısa bir süre sonra mesajları ve haberleri kontrol ediyoruz. Bakın ne yaptık arkadaşlar? Sabah tablete, televizyona ve telefona bakarak gözlerimizi açıyoruz. Telefonun alarmı ile uyandıktan kısa bir süre sonra mesajları, haberleri kontrol ediyoruz. Gece yatmadan önce sosyal medyada paylaşmışsak beğenilere bakıyoruz, paylaşımlara bakıyoruz, yorumlara bakıyoruz, takipçi sayımıza bakıyoruz. Yani neyi kontrol ediyoruz? Sosyal medyamızı kontrol ediyoruz diyor. Daha sonra da neleri kontrol ettiğimizi örnek olarak veriyor. Onun için cevabımız E şıkkı olacak. Bu parçanın anlatımında hangisi ağır basmaktadır? Bakın hepsi olsa bile biz ağır basana bakacağız. Tartışmacı anlatımlar şöyledir. Eğer bir metni okuduğunuzda Allah Allah diyorsanız o tartışmadır. Hocam Allah Allah nedir Allah aşkına demeyin. Bakın şöyle bir metni okuyorsunuz. Adam kendi düşüncelerini söylüyor. Siz ona katılmazsanız ne dersiniz? Allah Allah dersiniz. Mesela diyor ki toplumsal olarak biz dilencilerin sorunlarını önemsemiyoruz. Allah Allah. Ya sen önemsemiyorsun. Belki ben önemsiyorum. Yani eleştirel bir bakış açısı varsa o tartışmadır. Açıklama, bir yerde bilgi veriyorsa açıklama. Betimleme arkadaşlar, bunun diğer adlarını not edin. Çok fazla işinize yarayacak. Betimlemenin diğer adı izlenim kazandırmadır. Bunu böyle de sorabilir arkadaşlar. Yine gözlem betimlemenin diğer adıdır. Bu da gelir karşınıza. Yine tasvir etme betimlemenin diğer adı. Burada da yazar ne yapıyor? Gördüklerini anlatıyor. Öykülemede arkadaşlar olay vardır, hareket vardır. Bu öykülemeyi bazen devinim diye sorabilir. Devinim arkadaşlar hareket demektir. Yani eğer bir yerde öykü, olay, hareket varsa orada öyküleme var. Örneklemeyi biliyorsunuz. Söz gelimi, mesela örneğin gibi unsurlar kullanılıyor. Bu arada tartışmayı kanıları değiştirmek diye de sorabilir. Kanı demek arkadaşlar düşüncedir. Tartışmacı anlatımlarda amaç kanıları yani düşünceleri değiştirmektir. Burada dünyanın oluşumundan beri sismik yönden aktif olan bölgelerde depremlerin belli aralıklarla oluştuğu ve deprem sonucunda milyonlarca insanın ve barınağın yok olduğu bilinmektedir. Ne yaptı? Bilgi verdi arkadaşlar. Şurada zaten deprem bölgeleri haritasına göre yurdumuzun yüzde doksan ikisinin deprem bölgesi içerisinde olduğunu, bakın sayısal verilerle bilgi vermeye devam ediyor. Burada baştan aşağı bilgi verdiği için burada açıklayıcı anlatımın olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın mesela burada herhangi bir yerde örnek olsa bile bu bir ağır basan kısım örneklendirme olmaz. Neden? Çünkü bu metnin genelinde açıklama var, bilgi verme var. Onun için biz ne yapacağız? Ceyhan'ı işaretleyeceğiz arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki araştırma konuları ve işlemlerinden hangisi bu sorulardan herhangi biriyle ilişkili değildir diyor. Bakın araştırmayı uzun bir hayat süren insanlar üzerinde yapıyorlar ve bu araştırmada şimdiye kadar yapılmış en büyük araştırma özelliğini taşıyor. Bu araştırmayla ilgili sorular şunlar. Bakın şuna dikkat ediyorsunuz. Uzun hayat süren insanlar üzerinde bu araştırmayı yapıyorlar. Yani yaşlı insanlar üzerinde bu araştırmayı yaptıklarını söyleyebiliriz.
Birinci de diyor ki araştırmaya konu olan kişiler nereden seçilmiş ve ne kadar süreyle izlenmiş? Değerli öğrencilerim bakın burada kırk dört bin İsveçli'nin olduğunu burada yakalayabiliyoruz. Ve aynı zamanda İsveç'te yapılan otuz beş yıla kadar da izlendiğini söylüyor. Bakın otuz beş yıla kadar izlenmiş. Yani ne kadar süreyle izlenmiş? otuz beş yıl süreyle izlendiğini rahatlıkla anlayabiliriz. Katılanların İsveçli olduğunu da Bursa'dan yakalayabiliriz. Yani bu soruda şu ilk kısım, birin ilk kısmı tam şurası arkadaşlar. Şuraya denk geliyordu. Burası ise bakın şurası ise şuna denk geliyordu. Yani aslında A, B ve C şıkları bir ile kısmen ilgili arkadaşlar. Devam ediyorum. Araştırmaya konu olan kişilerin hangi değerleri incelenmiştir? Bakın hangi değerleri incelenmiş? O da A ile eşleşebiliyordu. Diyor ki yüz yaşını geçen kişiler ile daha kısa ömürlü akranlarının biyobelirteç profilleri karşılaştırılıyor. Yani karşılaştırdıkları değerleri bunlar ve profiller ile uzun yaşama şansı arasındaki bağlantıyı karşılaştırıyorlar arkadaşlar. Burada vardı. Yine şurada hangi değerleri kullandıklarına yönelik bilgi burada da vardı. Yani iki de A ile ilişkiliydi, E ile de ilişkiliydi. Devam ediyorum. üçte diyor ki araştırma hangi yaş aralığında kişiler üzerinde etkili? Bakın yine B ile ilişkiliydi. altmış dört ile altmış dokuz yaş arasıyla ilişkili olduğunu söyleyebiliriz. Yani A'yı, B'yi ve E'yi eledik. Hatta C'yi de eledik diyebiliriz. Araştırma ve örneklemeler hangi yöntemle gerçekleştirilmiş? Bakın o da şurada var. Diyor ki kreatin gibi karaciğer fonksiyonu ile ilgili değerlere bakılırken tıp C'lerine yani toplam demir bağlanma kapasitesine bakılarak anemi ile ilişkisi inceleniyor. Bu da yöntemdir arkadaşlar. Yöntemini de kullanmış. Yalnız bakın burada Denizli'de izlenen on iki genetik hastalık taşıyıcısının sorunları. Burada genetik hastalıklardan yani doğuştan getirilen hastalıklardan bahsediyor. Burası yaşlılarla alakalı bir durum değil. Bakın burada yüz yaşı geçenlerle alakalı. Burada altmış dört doksan dokuz arası. Burada yüz yaşını görenlerle alakalı vesaire. Yani yaşlı insanlarla alakalı araştırmalar. Bu da tabii hangi değerlere ve hangi yöntemle alakalı olduğu için bu da hem dört ile hem de iki ile alakalı bir unsurdu. Ama Denizli'nin hiçbiriyle ilgisi yoktu arkadaşlar.